Piramitlerin saklı sırları. Tarihi değiştirecek keşif. Tarih, keşiflerle sürekli yeniden yazılan bir kitap gibidir. Piramitler ise bu kitabın en gizemli bölümlerinden biridir. Bugüne kadar Mısır piramitlerinin yalnızca firavunların mezarları olduğu düşünülüyordu. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar, bu antik yapılar hakkında bildiklerimizi kökünden sarsacak bulgular ortaya koyuyor. İtalya'nın Pisa Üniversitesi'nden Filippo Biondi ve Corrado Malanga'nın yaptığı bir araştırma, Kefren piramidinin altında saklı kalan ve insanlığın geçmişine dair büyük sırlar barındıran yapılar bulunduğunu gösteriyor. Araştırmacılar, gelişmiş radar teknolojisiyle piramidin altını tarayarak daha önce bilinmeyen beş yapının varlığını keşfettiler. Bu yapılar, birbirine tünellerle bağlı ve son derece hassas bir geometrik düzene sahip. Her biri beş katmandan oluşuyor ve eğimli çatıları var. Ancak asıl şok edici keşif, bu yapıların çok daha derinlerine inildiğinde ortaya çıktı. Bilim insanları, piramidin yaklaşık altı yüz kırk sekiz metre altında sekiz devasa silindirik yapı tespit etti. Bu silindirlerin etrafında spiral şekiller bulunuyor ve hepsi kuzeyden güneye mükemmel bir hizalanmaya sahip. İlginç olan şu ki, bu düzene sahip yapılar genellikle ileri mühendislik bilgisi gerektirir. Antik Mısırlıların böyle bir bilgiye sahip olup olmadığı ise büyük bir soru işareti. Bu sekiz devasa silindir, seksen metre genişliğinde iki büyük küp yapının üzerinde duruyor. Fakat en büyük gizem burada bitmiyor. Yapılan ölçümler, bu yapıların iki kilometre boyunca yer altına doğru uzandığını gösteriyor. Bu, piramitlerin sadece yüzeyde gördüğümüz yapılardan ibaret olmadığını, yerin derinliklerine kadar uzanan ve belki de bir zamanlar çok daha büyük bir amaca hizmet eden devasa bir kompleksin parçası olabileceğini düşündürüyor. Bu keşif, piramitlerin yalnızca mezar anıtları olmadığını kanıtlar nitelikte. Belki de bu yapılar, bir tür enerji üretim merkezi, bir iletişim istasyonu ya da çok daha ileri bir medeniyetin teknolojisini barındıran tesislerdi. Antik Mısır kültürü, ilahi varlıklarla temas ettiklerini ve bilgiyi, gökyüzünden aldıklarını sıkça dile getirirdi. Eğer bu yapılar gerçekten de gelişmiş bir teknolojiye sahip bir uygarlık tarafından inşa edildiyse, o zaman Mısır tarihi yalnızca insanlığın değil, belki de dünya dışı varlıkların da bir parçası olduğu bir geçmişi barındırıyor olabilir. Şimdiye kadar tarih kitaplarında anlatılanlarla çelişen bu tür keşifler, birçok insanın kafasında sorular yaratıyor.
Piramitler gerçekten de firavunların mezarları mıydı, yoksa çok daha büyük bir amaca mı hizmet ediyordu? Eğer bu yapılar bilinçli bir şekilde gizlenmişse, insanlığın bilmemesi gereken hangi sırları barındırıyor olabilirler? Bu soruların yanıtlarını tam olarak bilemiyoruz, ancak bir şey kesin, bu keşifler, piramitlerin tarihini yeniden yazabilir ve insanlık tarihine dair bildiklerimizi tamamen değiştirebilir. Gelecekte yapılacak yeni kazılar ve araştırmalar, belki de geçmişimizin bugüne kadar hiç bilinmeyen yönlerini açığa çıkaracak. Kim bilir, belki de tarihin tozlu sayfaları arasında, insanlığın gerçek kökenine dair en büyük sırlar saklıdır.